Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 21 Kasım 2023 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraber. Ya bugün yeni öğrendiğim bir mevzu hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Konuşamadık geçen hafta. Biliyorsunuz Metin Uca, gazeteci, stand-upçı, bir sanatçıydı. Veya ne denir bilmiyorum. Vefat etti. Onunla ilgili konuşalım istiyorum. Niçin onunla ilgili konuşalım istiyorum? Çok enteresan. Adamın vasiyeti yerine getirilmedi. Yani vasiyetinde yakılıp küllerinin de boğaza dökülmesini istemiş. Fakat ailesi Ankara Kocatepe Camii'nde cenaze <laughs> namazı kıldırıp asri mezarlığa da gömmüş. Bunun üzerine bugün internette denk geldim. Ülke TV'de bir spiker işte bir öğretim üyesine soruyor. Ya vasiyet yerine getirilmedi, ne olur ne biter falan filan diye. Ne kadar acı bir şey ya. Ne kadar acı bir şey. Adam bir şey istemiş ve bu iş yapılmamış. Yani beni yakın, küllerimi de boğaza serpin demiş. Tartışma konusu olan şu var. Bu adam Müslüman mıydı değil miydi? Müslümanların cenaze namazı kılınır. Müslüman olmayanlara kafir dendiği için kılınmaz diyor ilahiyatçılar veya din adamları veya öğretim üyeleri. Kafir, pardon yanlış anlattım. Ateist olanlara kafir diyorlar. Hristiyanlara kafir demiyorlar. O da tartışmalı bir mevzu. Neyse, sonuçta konumuz adamın vasiyetinin yerine getirilmemesi, Müslümanlardaki ibadet sistemine göre gömülmesi. Bu adam diyor ben Müslüman değilim diye belirtti mi diyor. Bunu hatırlayan hiç kimse yok. Ailesi bu konuda herhangi bir şey söylüyor mu? Bu tartışma konusu olabilir. Kimsenin bir şey söylediği de yok. Camide birkaç kişi müdahale ediyor hocaya. Hoca efendi cenaze namazı kılınmasını istemiyordu, yakılmak istiyordu diyorlar ama kimse kalede almıyor. Ne acı değil mi? Vasiyetiniz yerine getirilmiyor ama malınız, mülkünüz paylaşılıyor. Hı?
Hoş geldiniz Türkiye'ye. O zaman malını mülkünü de almayacaksın. Adamın vasiyetini yerine getirmiyorsan malını mülkünü de almayacaksın. Mirasını da almayacaksın. Şimdi burada enteresan bir mevzu var. Geçenlerde bir mahallemizden komşumuzun cenazesine katılmıştım. Orada soruyor şeyle. Şöyle bir soru var. Dini bütün iyi bir Müslüman olduğuna şehadet eder misiniz? Evet. Eder misiniz? Evet falan diye cemaat cevap veriyor. Nereden biliyorsunuz ya? Namaz kılarken, oruç tutarken, ibadet ederken yanında mıydınız? Yalan yere şahitlik yapıyor herkes. Bir de bunlar hepsi Müslüman diye geçinenler, biliyor musunuz? Yalan yere şahitlik yapıyorlar. Adamın Müslüman olup olmadığını bile bilmiyorlar ama şehadet ediyorlar. Haklarını helal ediyorlar. Komik değil mi sizce de? İnanırsın, inanmazsın kardeşim. İnanırsın, inanmazsın. Müslümansın, Hristiyansın, Yahudisin, putperestsin, maymuna taparsın, Hindusun, şusun busun, ateistsin, agnostiksin, deistsin, ne olursan ol. <clears throat> Senin isteğin yerine getirilmiyor. Türkiye'de ise mutlaka Müslüman gibi gömüleceksin. Bu klasiktir biliyorsunuz. Yani adamın dinle hiç alakası yoktur. Dini bütün bir Müslüman olduğuna şehadet ederler, haklarını helal ederler. Hiç kimse haram ediyorum dediğine rastlamadım ben. Denk gelmedim. Enteresandır. Ya Türkiye'de meşhur bir insan bir vasiyeti var ve yerine getirilmiyor. Utanılması gereken bir durum. Ve kimse de bunu sorgulamıyor. Ülkede Müslüman olmak zor, Hristiyan olmak zor, Yahudi olmak zor, dinsiz olmak, deist, ateist, agnostik, artık <laughs> başka ne olursanız olun, onun hepsini olmak çok zor. Ülkenin çivisi çıkmış, kimse farkında değil. Üzücü, hakikaten üzücü ve gülüyoruz ağlanacak halimize. Yazıklar olsun. Evet, bu çocuk kaçar. Sizler her zaman olduğu gibi hak ettiğinizi tam gaz yaşamaya devam edersiniz.